Şarköy59 sizlerle takipte kalın. Şarköy59 takipte kalın.
Şarköy59 kanalına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Şarköy59 bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Deniz bugün o kadar güzel, o kadar güzel ki arkadaşlar. Buradan ayrılmak daha hiç istemiyorum ama mecbur ayrılacağız, evimize gideceğiz artık. Deniz bir berrak, bir güzel. Şu açıklar hele var ya, mükemmel ötesi. Çok güzel yerleri. Zaten denizin içinde de bir video çekmiştim. Bundan önceki videomuz oradan. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Artık buradan ayrılma vakti geldi. Deniz çok güzeldi bugün. Tadını çıkardım, en azından içinde kalmadı. Evet. Burası SSK siteleri. Zaten genelde denize girmek için iki yeri tercih ediyorum. Birisi burası. Diğeri de Kovalık mevki. Eski doğal gaz tanklarının olduğu yerler. Oralarda genelde denize giriyorum. Bir de burada giriyorum. Burası mükemmel ya. Evet, şuradan bisikletimize binelim. Yavaş yavaş evimize doğru gidelim. Eve gitmeden bir markete uğrayacağız. Marketten bir iki bir şey alacağım. Ondan sonra eve gideceğiz. Avlumuz düşmez inşallah buradan. Şöyle. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Bugün verimli geçti benim için. Yani bu dördüncü video oluyor sizler için. Bir günde 4 tane video çekmek her zaman kısmet olmuyor. Şurada inap iğnesi çok güzel, faydalı bir şey. Şu an dönem olarak onun zamanı zaten. Sol taraftan normalde gitmem gerekiyor ama ben beach caddeden gideyim. Şelale sitenin oraları biraz bir çekelim hafiften. Biraz buralarda çekmiş olalım. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Evet, şelale evleri. Bülent arkadaşımıza selam olsun. Evini özlemiş olabilir. Daha gerçi yeni gitti ama.
Şuradan bir devam edelim. Sonra aralara falan girebiliriz. Daha çok köpek durumu belli edecek durumu. Yazdan kalan son günler. Bunları değerlendirmek lazım. Denize girdik, avlumuzu aldık. Güzel vakit geçirdim ya. İyi geldi, iyi oldu. Üst çatıya çıkalım ya. Bence daha iyi olur. Oralarda çekmiş oluruz en azından. Genelde hep aşağıları kullanıyoruz ama buralarda değerlendirelim ara ara. Marmara 23'müş. A blok, B blok. Şimdi bu zamanlarda pek fazla risk, tehlike yok burada. Ama kışın tehlikeli oluyor. Neden? Çünkü köpekler saldırganlaşıyor. Ne görse saldırıyorlar. Bisiklete, arabaya. Her şeye saldırıyorlar. Marmara 23'ün D bloğu arka taraftaymış bu arada. Evet, şurada satılık bir ev yazıyor. Şu daire satılık diyor arkadaşlar. Marmara 30'un olduğu yerlerdeyiz. Şuradan yavaş yavaş devam edelim. D bloğun girişi de buradanmış herhalde. Buradan da giriliyor demek. Otopark sanırım. Satılıkmış burası. Şu zeytinliği satıyorlar herhalde. Bu aralarda tek tük kalmış olan buralarda zeytinlikler, bahçeler falan var. Zaten birçok yer bina yapılmış durumda. Tek tük kalan zeytinlikler artık yapılaşma olduğu için çok fazla verimli olacağını sanmıyorum. Güneşi kesti birçok yerden, hava sirkülasyonu engellendi. Onun için çok fazla zeytinlikler burada faydalı olmaz. Yani yakın bir zamanda buralarda binaya dönüşür. Şurada kalmış bir iki bahçe.
Tabi bunlar da değerli Zeytin Evleri 3. kısım. Mert arkadaşımız burada oturuyor. Burada var yine aynı şekilde boş yerler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Şarköy Eriklice'ye dayandı. Eskiden bağ bahçe olan yerlerin çoğu binaya dönüştü. Tek tük boş yerler kaldı buralarda. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. 2-3 yıl önce sanırım şurada takipçilerimiz bana seslenmişlerdi. Ayaküstü galiba biraz sohbet etmiştik galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Videomu çekiyordum, öyle bir şeyler hatırlıyorum. Yine geçenlerde bu takipçilerimizle karşılaştık. Şu binalarda olması lazım. Bana el sallamışlardı buradan geçerken. Şu önümüzdeki. Neydi bu binaların ismi? Şu siteler. Mavi Deniz Evleri, evet. Burada da satılık bir ev yazıyor. Buradan takipçilerimiz çıkmıştı. Sağ olun, eksik olmayın. Bu sene çok sayıda takipçimizle tanıştık, karşılaştık. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen videolarımıza yalnız beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım, ihmal etmeyelim. Beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Çektiğimiz videolara bakıyorum. 500 kişi izliyorsa videolara 10 kişiye beğeni yapmış, yapmamış. Yani benim gösterdiğim hassasiyeti siz göstermiyorsunuz arkadaşlar. Biraz beğeni ve yorumlara ağırlık verelim. Burada çalışmalar var. Şuradan ben geçiş yaparım da kamyonun oradan çıkması lazım. Herhalde parke taşı falan döşeme işlemi yapılıyor. Şuradan ben geçeyim. Evet, zor da olsa geçtik oradan.
Şurada satılık yazıyor. Bayağı satılık var ya. Avlu düşmesini düzelttim. Marmara 29 sitesi. Abdullah Bey'e buradan gidiliyor. Daha yeni gittik Abdullah Bey'e. <laughs> Bahçede ne varsa topladı. Severim ya Abdullah Bey. İyi arkadaş. Şu bak bayırı bir çıkalım. Zaten genelde bisiklet turlarımızı buradan başlıyoruz. Reis'ten çıktıktan sonra buradan geçip ana caddeden devam ediyoruz. Acelemiz yok. Yavaş yavaş.
Şu en üst katın sahibi Almanya'dan takipçimiz Sinan Bey gelmiş. Camları açık ama henüz kendisini görmedik. Hiçbiri benim çekmiyorsun falan diyordu da. Kaç oldu çekiyorum ama farkında değil. Ya videolarımızı izlemiyor ya da görmüyor. Karşıya geçelim. Bir market alışverişi yapacağız. Öyle evimize gideceğiz. Sahibinden satılık herhalde dükkan. Tayfun! <laughs> Duymuyor. Küçüklüğümüz bu caddeden geçti. Genelde buradan bağa çıkılıyordu. Amcamın rahmetli iki tane öküzü vardı. Öküz arabasıyla her sabah bağa giderdik. O zaman da 5-6 yaşlarında bir şeydik herhalde. Onur'dan yoğurt alacağım. Onur'da dağlı yoğurt var Şarköy'de. Ben hep o yoğurdu alıyorum. Tavsiye ederim Şarköy'de yaşıyorsanız. Dağlı yoğurt çok lezzetli. Güzel.
Hiç alamadım. Güzel değil ya.
Kavun da alabiliriz yani. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.